Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bakan Dönmez, Karadeniz gazı için tarih verdi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunarak soruları cevapladı. Bakan Dönmez'in açıklamalarının satır başları şöyle. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Karadeniz'de keşfedilen doğalgazla ilgili çalışmaların devam ettiğini belirterek, 2023'ün ilk çeyreğinde Mart ayı içinde inşallah bu gazı karada yakmış olacağız dedi. Dönmez, Abdülhamit Han sondaj gemisine gerçekleştirilen canlı bağlantıda çalışmalarla ilgili bilgi aldı. Abdülhamit Han sondaj gemisinin Karadeniz'de 45-60 gün çalışma süresinin olacağını dile getiren Dönmez, bu sürede sondajımızı tamamlayacağız. Keşif bulursak milletimizle müjdeyi paylaşacağız diye konuştu. Dönmez, Türkiye'nin enerji filosunda Abdülhamit Han'la birlikte 4 sondaj gemisi olduğuna dikkati çekerek, diğer sondaj gemilerimizde benzer birçok özelliği olmakla birlikte Abdülhamit Han ilk defa bizim kullandığımız bir gemi olacak. Dünyada alanında 5 tane var. 12.200 metreye kadar sondaj yapabiliyor ifadelerini kullandı. Abdülhamit Han gemisinin Gazipaşa'ya 55 kilometre mesafede bulunan Yörükler bir kuyusuna gönderildiğini belirten Dönmez, 45-60 günlük süre var. Bu sürede sondajımızı tamamlayacağız. Keşif bulursak milletimizle müjdeyi paylaşacağız dedi. Bakan Dönmez, Akdeniz'de şimdiye kadar 8 sondajın tamamlandığını, bunların 5'inin Türkiye'nin kendi yetki alanında olduğunu söyledi. Her sondajın keşifle sonuçlanmasa da jeolojik formasyon konusunda ciddi bilgiler verdiğini vurgulayan Dönmez, sahayı tanımak son derece önemli. Akdeniz'i de Karadeniz kadar tanır hale geldik. Takvim sıkışıklığı nedeniyle 2 yıl kadar ara vermiştik. Şimdi tekrar Akdeniz'e döndük diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.